Selam Galatasaray'a tutkulu arkadaşım. Her şey yolunda mı? Burada Yusuf'la karşındayım, sevgili takımımızla ilgili son gelişmeleri getiriyorum. Ve bak, kulüp içinde işler iyice kızışıyor. Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftası yaklaşırken Galatasaray, VavaCars Fatih Karagümrük'e karşı hazırlıklara hız kazandırıyor. Ve şu anda konuşulan konu, Ocak transfer dönemi için yoğun hazırlıklarda yaşanan hareketlilik. Cimbomumuz üst üste ikinci şampiyonluğu kazanmaya kararlı ve bunun için ağırlıklı takviyeler arıyor. Son transfer dönemini hatırlıyor musunuz? Icardi, Zaha, Ziyech, Tete, Angelino, Ndombele, Sanchez ve Bakambu formamızla parlamak için geldi. Şimdi ise yönetim ekibi zirvede tutmak için her türlü çabayı gösteriyor. Ve işte milleti heyecanlandıran haber, Galatasaray şu anda Belçika'da Genk takımında oynayan genç yetenek Bilal El Khannouss'a göz dikti. Bu on dokuz yaşındaki delikanlı sadece bizim değil, aynı zamanda Avrupa'nın devleri tarafından daha dikkat çekiyor. Bu sezon Belçika Ligi'nde saç maça çıkan Bilal, üç kez fileleri havalandırdı ve iki asistle takımına katkı sağladı. Ve daha da şaşırtıcı olan şu ki, bu kadar genç olmasına rağmen Marrakeşli genç yetenek üç kez Fas milli formasını giydi. Ve bakın, Fransa, İtalya ve İspanya takımları da muhtemel takviyemize gözlerini dikmiş durumda. Pasta üzerine çilek mi? Değeri tahmini olarak on sekiz milyon avro olan bu genç yeteneği almak için Galatasaray on milyon avro teklif etmeye hazır. Ancak Genk bu mücevher için en az on beş milyon istiyor. Peki, bu anlaşma gerçekleşecek mi? Bilal El Khannouss, manto altında parlayacak bir sonraki yıldız mı olacak? Soru havada kaldı taraftar. Bilal El Khannouss'un gelişinin Galatasaray'ın ikinci şampiyonluğa ulaşmak için eksik olan itici güç olabileceğine inanıyor musunuz? Bu muhtemel transfer hakkında ne düşündüğünü yorumlarda paylaş. Destek gösterelim ve sesimizi duyuralım. Bir sonraki haberde görüşmek üzere arkadaşlar.